2003 yılı sonrasında neredeyse 20 yıllık bir ayrılık sonrasında Ford Formula 1'e 2026 yılında Red Bull Powertrains ile ortaklıkla döneceğini açıkladı. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün RB19 lansmanı hakkında konuşurken daha da önemlisi Red Bull Ford ortaklığı konusundaki detaylara değiniyor olacağız. Videonun başında ufak bir ricam var. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yıl sonuna kadar 40 binlik bir hedefim var. Videoyu da beğenirseniz hani 1000 beğeni civarına gelirsek güzel olur. Yorumlar kısmına sizlerin de görüşlerini bekliyorum. Şimdi gelelim en önemli konuya bence. Lansmandan daha önemli bir konuydu. Lansmana da geleceğim ama ben önce Red Bull ve Ford ortaklığı konusunda görüşlerimi aktarmak istiyorum. Nasıl bir çalışma düzeni olacak bunları da açıklayarak kafa karışıklığını gidermeye çalışacağım. 2025 yılına kadar Red Bull ve Honda aynı şekilde devam edecek. O konuda bir değişiklik yok. Sadece 2026 ile beraber farklı bir ortaklık söz konusu. Honda'ya ne olacak sorusuna gelirsek Honda 2026 kuralları için imza atmış durumda. Formula 1 için tekrar bir geri dönüş kapısı var Honda tarafında ve fabrika takımı olarak gelmek istiyorlar. Bu konuda AlphaTauri'yi satın alma konusunda söylentiler çıkmıştı. Böyle bir durum söz konusu. Sonrasında geldiğimizde Ford ve Red Bull nasıl bir işbirliği yapacak? Bunu açıklayalım. Eğer ki AlphaTauri satılmazsa Honda'ya, Red Bull Ford Powertrains bölümü hem AlphaTauri'ye hem de Red Bull'a güç ünitesi sağlayacak. 350 kW'lık elektrik motoru konusunda Red Bull'la beraber ortak bir çalışma yapılacak. Daha sonrasında Ford'un içten yanmalı motor konusundaki, sonrasında hibrit sistemler konusundaki diğer konularda da Red Bull'a yardımcı olacağı öngörülüyor. Tabii ki yine yazılım konusunda da destek verecekler. Red Bull bu döneme kadar ciddi bir yatırım yapıyor. Kendi güç ünitesi departmanını kurmuştu ve hem Mercedes'ten hem de Honda'dan birçok mühendis alımı yaptı. 2026'ya kadar da bu konuda yatırım yapmaya devam edecekler. Ford'la işbirliği sonrasında da ciddi bir güce kavuşmaları söz konusu. Christian Horner, Red Bull'un takım patronu, bu konuyla ilgili şöyle bir açıklama yaptı. Ford'u bu ortaklıkla birlikte Formula 1'e geri döndürüyor olmak inanılmaz bir durum. Ford'un OEM alanındaki uzmanlığından faydalanma fırsatı bizi avantajlı konuma getirecek açıklamasında bulundu. Aynı zamanda yaygın bir motor sporları geçmişine sahip olduğunu da ekledi. Şunu da ek bilgi olarak vereyim. Ford, Formula 1 tarihinde en çok galibiyet alan 4. motor üreticisi konumunda. 176 galibiyetle 4. sırada. En son 2003 yılında Formula 1'de bir Ford motorunu görmüştük. Burada ufak bir parantez açacağım. Geçen sene ben My Team modu yaptığımda Ford yakışmadı, Ford'un F1'de ne işi var diyenler şimdi biraz daha farklı düşünebilir. Boşu boşuna My Team modunu yarım bırakmak zorunda kaldık. Gerçekten harika bir seriydi. Bunu da ekstra olarak söyleyelim.
Şimdi Ford Red Bull ortaklığı konusuna geri dönersek Ford aynı zamanda Red Bull'un aerodinamisinden de faydalanacağını söyledi. Ford'un CEO'su Red Bull'un aerodinami konusunda dünyada en iyisi olduğunu söyledi. Aerodinami konusunda Red Bull'dan oldukça fazla bilgi alacaklarını da ekledi yol araçları için. Sadece elektrikli araçlarla kullanılabilir olmasının yanı sıra karaktere sahip olan araçlar üretmek istiyoruz açıklamasında bulundular. Aynı zamanda yol otomobillerinde de benzer bir ortaklık göreceğiz. Büyük olasılıkla işte Red Bull Edition gibi araçlar karşımıza çıkabilir ilerleyen günlerde. Sergio Perez ve Max Verstappen'i Ford'un birçok etkinliğinde görebiliriz. Daha öncesinde Red Bull Porsche ile anlaşmaya çok yaklaşmıştı. Ancak Porsche takımın hissedarı olmak istediğini söyleyince bu anlaşma gerçekleşmemişti. Doğal olarak Ford'la sadece bir ortaklık söz konusu, hissedar olma durumu söz konusu değil. Bu nedenle Ford'la birlikte daha uygun bir çalışma ortamı yakalamış olacak Red Bull tarafı. Şimdi gelelim lansmana. Açıkçası lansman şöyle bir görüşüm var. Bizim için sıkıcı olsa da takımlar adına anlaşılabilir bir durum. Geçen sene de McLaren oldukça uzatmıştı. Mercedes genç akademi sürücülerini göstermişti. Bunları bir nebze anlayabiliriz ama bu kadar uzatmanın pek bir anlamı yok. İzleyicileri sıkıyorlar. Zaten ilk başta 4.5 gibi bir geri sayım vardı. Sonrasında 5'e çekildi. Bu tabii ki lansmana olumsuz bir etki bıraktı. İkinci konuya gelirsek aracın renk düzeni. RB18 üzerinde RB19 renk düzenini gördük ama hiçbir şekilde bir fark söz konusu değil. Mesela ben bazı bölümlerde ufak tefek mavi veya mor eklentiler olabileceğini düşünüyordum. Genel anlamda aynı olsa da birkaç değişiklik olur diye tahminde bulunmuştum ama sadece sponsor logosu olarak Rokt logosu var. Onun dışında RB18 ile birebir olarak aynı bir araç var karşımızda. Fakat renk düzeni konusunda önemli bir nokta var. Christian Horner 3 yarışta fanların tasarlayacağı renk düzeniyle yarışacaklarını açıkladılar. Bu konuyla ilgili bir yarışma düzenlenecek. En çok beğeni alan renk düzeni 3 yarışta takımı temsil edecek. Yani her yarışta farklı bir renk düzeni olmak üzere bu şekilde bir durum göreceğiz pist üzerinde. Muhtemelen bunlar Amerika odaklı yarışlar olacaktır. İşte Kota pisti, Miami, sonrasında Las Vegas şeklinde. Zaten lansmandaki en önemli dikkat çekici noktalardan birisi buydu. Sürekli olarak F1'in Amerika'daki popülaritesi hakkında konuşmuş oldular. Tabi bundaki en büyük etken Ford ortaklığının açıklanmış olması. Aracın teknik kısmına girmeye gerek yok. Çünkü RB18 bu. Gerçek aracı Bahreyn testlerinde göreceğiz. Ve son söylentilere göre Red Bull 2023 yılında devrimsel nitelikte değişikliklere sahip olabilirmiş. Bu konuda birçok söylenti mevcut. Aynı zamanda bütçe sınırı, rüzgar tüneli kullanımı konusunda da kısıtlamalar mevcut Red Bull tarafında 2023 adına. Ama tabii ki 2022 tarafında ciddi bir temelleri vardı Red Bull tarafının. Evet, böylelikle Red Bull RB19 lansmanının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yorumlara görüşlerinizi bekliyorum. Ford'la ilgili anlaşma detaylarını zaten açıkladım.
Yine aklınıza takılan bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan Twitter, Instagram ve Twitch hesabımdan da takip edebilirsiniz. Discord sunucumuza gelerek bu konuyu da detaylıca konuşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.